Yanında. Şimdiden keyifli seyirler. İlk düdük sesi, maç başladı. Bir top, ceza alanı, gol pozisyonu, kafa vuruşu, topu. Bir faul işareti var bu pozisyonda. Sola çekti, girdi içeriye. Açı aradı, sol ayak kaleye baktı, vurdu, samadan döndü. Ve çizgi üzerinde çevirdi Joao Pedro, ondan sekti. İkinci hamle uzaklaştırıyor alanda. Emre Mor sert gönderdi içeri Mehmet. Salahi ileri çıktı, orta geldi ceza alanına karambol anı. Bir vuruş dışarıya Salahi. Diyor Ferdi, top hala kendisinde, aradan dönemedi. Okan karşısında Emre süratlendi, çaprazda vurdu. Kaleciden sekti. İkinci hamle gol. Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Fenerbahçe Arda'yla, genç yıldızıyla 1-0. Ceza alana girdi. Rosa bıraktı. Vuruş İrfan Can. Sol ayak kaleye baktı. Vuruş dışarıya. Enner Valencia uyarıda bulundu. Bu pozisyondan sonra hakem sıyrıldı. İkinci rakibi ondan da sıyrıldı. Şimdi ortaladı kale alanına doğru. Kademede müdahale. Ceza alana girdi Mert Hakan. Son anda kale alanında. Sağ kanada açıldı. Bir vuruş dışarıya. Hakan kaldı topun gerisinde. Havalandırdı ceza alana uzak bölgeye. Alp o kullanmadı. Şimdi Loşay havalandırdı uzak bölgeye. Tüm oyuncular aşıyor top. Geriye doğru Arda. Kaleye baktı. Arda! Süper gol! Süper olağanüstü! Harika gol Arda Güler! Gelişiyor atak. Yine şu şansı. Gol pozisyonu, vuruş dışarıya. Penaltı. İstanbulspor penaltı kazandı. Balon Etemi. Etemi fark 1'e indi. 2-1 oldu. İstanbulspor'un golü Valon Etemi. Emre sokuldu. Orta şansı arıyor. Sert gönderdi kale alanına. Alp kapatmaya çalışıyor. Gol şansı, vuruş. Top ağlarda. Samet'e çarpan top ağlarda 2-2. 2-2 oldu. Yine Etemi. Sürüyor Alioski orta. Kafa vuruşu dışarıya. Atamadı istediği gibi. Emre vurdu. Samadan döndü. Hava topu mücadelesinde sakatlık var. İndi. Çekti. Gol pozisyonu. Açıdan ortaya. Top ağlarda. Top ağlarda. Joao Pedro. Joao Pedro. 71. dakika. Fenerbahçe bir kez daha önde. Şimdi Emirkan, onun ortası, kafa gol. Eze.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere sağlıklı beslenme ile alakalı kısa bir bilgi vereceğim. Sağlıklı beslenme vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri alarak sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olur. Sağlıklı beslenmenin faydaları şunları içerir. Kilo kontrolü. Sağlıklı beslenme kilo kontrolünü korumaya yardımcı olur. Düzenli olarak sağlıklı yiyecekler tüketmek aşırı kalori alımını azaltır ve kilo alımını önler. Kalp sağlığı. Sağlıklı beslenme kalp sağlığını korur. Sağlıklı yağlar ve lifler içeren yiyecekler tüketmek kan basıncını düşürür, kolesterolü düzenler ve kalp krizi riskini azaltır. Kanser riskini azaltır. Sağlıklı beslenme kanser riskini azaltmaya yardımcı olur. Antioksidanlar, vitaminler ve mineraller içeren yiyecekler tüketmek kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebilir. Daha iyi sindirim.
Sağlıklı beslenme sindirim sisteminin daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Lifli yiyecekler tüketmek kabızlık ve diğer sindirim sorunlarını önler. Daha iyi zihinsel sağlık. Sağlıklı beslenme daha iyi zihinsel sağlık ile ilişkilendirilir.